Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yavuzlar kanalındayım. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Nasılsın dayı?
Vallahi iyiyim.
Sağ ol, ben de iyiyim.
Ne yapalım? Dünya gelmiş böyle gidiyor.
Ne kadar fiyatların? Hepsi mi aynı? Ne kadar abi?
yüz lira. yüz, yüz, yüz kırk mı?
Tamam.
yüz yirmi lira o taraf.
Burada mı yüz T L?
Evet evet.
Nereye kadar?
Aa, siyaha kadar.
Siyah kadar yüz T L. Siyah?
Siyah da yüz lira.
Nerenin?
Mersin Mut.
Bu taraf? Hepsi mi aynı? Mersin Mut'un.
Aynen.
yüz T L. Bura?
Buralar yüz otuz lira.
Dördü de mi aynı?
Dördü de aynı.
Evet canlar. Burada iki fiyat var. yüzde yüz otuz T L. Başka yok. Şöyle göstereyim. Maşallah. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abla, sağ ol.
Evet, yürüyelim. İleride de var. Siyah ne kadar? Siyah. Evet, şu siyah yüz yirmi T L. Şöyle dört sıra yüz otuz T L. Bura ne kadar abi? yüz yirmi T L. yüz yirmi T L. He?
Almıyor, almıyor, reklam ediyor, reklam.
Bura ne kadar dayım?
Buyur abim benim. yüz lira abla.
Burası şöyle yüz T L, iki sıra.
Buyurun.
Şöyle burası yüz yirmi T L şöyle.
Bura ne kadar abi? yüz T L. En ucuz yüzden başlıyor abim. Evet, yüz T L'den başlıyor.
Bugünlük idare et. Kaç lira? Kaç lira? Bugün idare edin. beş yüz elli.
Hadi kolay gelsin abi. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Konuşma yaparsın, konuşma yaparsın. La ben başımdan aşkın işim ver kardeş.
<laughs> Ne kadar abi bura? Şurası. Evet, şöyle yüz yirmi T L, yüz yirmi T L. Şöyle yüz yirmi T L, yüz yirmi T L.
Bak hele gel yüz lira.
Burası ne kadar abi?
yüz yirmi.
yüz yirmi. Burası?
He?
yüz yirmi mi?
Ha, bunlar yüz yirmi, yüz on. Gemlik yüz on, yüz lira.
Tamam. Evet, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi.
Tamam baba. Bir kilo mu olacak?
Şöyle. Burası yüz on. Şöyle.
Bu zeytini sana yüz lira kim verdi? Şunu da çek abla. Ben sana gene saydım.
Kaç lira abi?
yüz lira saydım yani.
Bura yüz on T L.
yüz on, yüz lira saydım. yüz lira sayarım abla.
Tamam. En son yüze sayarım dedi canlarım gelirseniz.
Gösterdi ki kardeş bana bu zeytini yüz liraya verdi.
Ne kadar?
yüz on liraydı, yüz lira saydım.
Daha ne ya?
Daha ne sayayım abla? Yerinde doksan milyon.
Vallahi çok iyi. doksana sayarım dedi en son.
Bak hele zeytin Allah için size şöyle zeytine bak.
Vallahi bir tane leke yok.
Şöyle zeytini sıkın. Bak bak yağına.
Vallahi hiç leke yok.
Bak bak yağına bak. Şöyle yağına bakın, hani çekirdeğini falan alın.
Evet.
Oğlum bir dakika işim var ya.
yüz T L canlarım en son.
Çekirdeği ufak mı? Bak hala atma.
Dur abla. Bu tarafa geçin. Poşetleri elinize alın. Zeytin var mı ki?
He?
Yüzden aşağı zeytin kaldı mı ki?
İşte.
O da gelmiş abla. Aslında yüreğirde ucuz değildir. Bizlerde ucuz.
Ha, aynen. Sizlerde ucuz abi. Doğru, aynen. Hadi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Bizim aşiret olmasın mı? Hadi onlar ucuz.
Maşallah bayağı kalabalık ya. Bura uygun olduğu için. Ha, bura ne kadar en büyük jumbo boy? yüz otuz T L. Şöyle.
Bura ne kadar?
Evet şöyle yüz on T L canlarım. Burası da, şurası da şöyle. Geçen sene ben bundan aldım küçük ben onu. Bir de bura uygun satıyor ya. Bu taraf Yüreğir uygun satıyor. yüz on T L. Şöyle yüz T L.
Ne
Ay bura ne kadar?
Hoş geldin bacı.
Hoş bulduk abi, iyi misin?
İyiyim sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Ne kadar burası?
yüz yirmi lira.
yüz yirmi T L. Bu da aynı şöyle. Çilli topak abi yüz on T L dedi. Çilli topağı bakın şöyle. Gerçek çok güzel. Hiç leke yok.
Gemliğin kellesi on yedi numara.
Kaç lira dayı? yüz yirmi mi abi?
Evet.
yüz yirmi T L. Şöyle bakın. Adam seçiyor. Bakın. İşini seçiyor. Şöyle.
Tertemiz.
Temizliyor.
Abi bana ben biliyorum abi.
Dayı bura ne kadar?
Dün geldim. yüz on. yüz on lira.
Evet.
Gemlik yüz on lira.
Şöyle burada yüz on T L. Siyahın ne kadar dayı?
Siyah yüz yirmi lira.
Maşallah güzel ama ya. Maşallah. Şöyle. Çok büyük. Jumbo boy. yüz yirmi T L.
Temin eline geçti şeyi. Bak sevdim.
Vallahi çok iyi. Hadi dayı Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dayı bulursunuz canlarım şöyle. Ne kadar bura abi? Tek fiyat mı? Siyah? Siyah? Evet canlarım şöyle tek fiyat katmış seksen T L. Hangisinden alırsanız alın. Bakın şöyle seksen T L. Yarın da pazartesi kanal pazarında bulabilirsiniz. Kabaktepe kanalı diye geçiyor.
Oo, işte röportaj yapmaya gelmiş. Ben de zeytin alacak sandım.
Ben sana müşteri gönderiyorum dayı, daha ne istiyorsun? Evet seksen T L. Tek fiyat. Evet burası da aynı seksen T L. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Allah tuttuğun da sen de altın etsin.
Eyvallah. Bura ne kadar abi?
Oraya yüz yirmi ablam.
Sarı topak mı?
Evet sarı.
yüz yirmi T L. Burası da şöyle yüz yirmi T L. Bura yüz T L.
yüz.
Çay içecek misiniz?
Aşağı yüz, yukarı yüz on.
Ta ha tamam, tek fiyat katmış. Evet şöyle burası yüz T L. Tek fiyat katmış. Şöyle. Şu da seksen T L. Şöyle bu da seksen T L.
Oralar yüz yirmi.
Bura yüz yirmi T L şöyle.
Allah kolaylık versin abim hadi.
Sağ ol, sağ ol ablam.
Hayırlı işlerin olsun inşallah.
Sağ olasın.
He? YouTube.
YouTube, YouTube yemek.
Kaç kilo yenge? Aynı aynı.
Cemil burada.
Vallahi değil mi abi?
He.
Kaldığımız yerden devam değil.
Bura ne kadar abi?
Orası yüz yirmi.
yüz yirmi T L şöyle. Burası?
yüz.
Şöyle yüz T L.
Evet.
Burası?
Orası da yüz. Burada yüz.
Hepsi mi yüz?
He, yüz lira. Tek kare.
En sondaki büyük olanlar?
yüz lira, o da yüz.
Hepsi.
He.
Maşallah. Tek fiyat.
He.
Bizim burada canlar fazla fiyat farkı şeyi yok ya. yüz elli, yüz, iki yüz yok, üç yüz. Öyle bir şey yok burada. Şöyle tek fiyat yüz T L.
Kim dedi?
Gene sinirlenmiş vallahi. <laughs>
Buyur yenge. Sağ olasın. Zeytine göre bak bak beğen abla. Bak bunlar gemlik.
Evet canlarım şöyle kıyas biber ve zeytincilik.
Onu çek, onu çek gel sen.
Burası ne kadar?
yüz lira abla, yüz lira. Baştan aşağı gemlik yüz lira.
Adını da söyler misin?
Gemlik abla, gemlik.
Burası?
Gemlik yağlı zeytin yüz lira abla.
Nereye kadar yüz T L?
Abla baştan aşağı gemlikler yüz lira. Boy boy dersen dersen yüz lira. Bizde tek fiyat abla. Aşağı sana öyle şey yaptırma.
Evet şöyle yüz T L canlarım. Gemliklerin hepsi. Tek fiyat.
Ya sadece kendini göster. Mekan sahibi olarak.
Nereye kadar? Şuraya kadar mı?
Abla buraya kadar.
Tamam.
Buraya kadar yüz lira.
Evet şöyle. Buraya kadar yüz T L.
Bak büyük boyu da var, büyük boyu da var, büyük boyunu da göster.
Tamam, büyük boyuna kadar.
Büyük boyu da yüz yirmi lira abla.
Evet burası da yüz yirmi T L.
Kurulu zeytinlerimizi de göster.
Kurumuş, kurumuş zeytinler ne kadar?
Kurumuş zeytinler senin adına gelenlerden abi.
Ne kadar?
dört yüz lira beş yüz lira arası veriyoruz. Bak gel şöyle göster.
dört yüz beş yüz arası. Evet.
Elde yapılmış kadar lezzetli ve yağlı.
Maşallah. Olmuş hali o.
Sarı ulaklarımız, sarı
Şimdi burası ne kadar?
O yüz ondan başlıyor yüz otuza kadar.
ulaklarımız yüz lira, yüz on lira.
Burası yüz on T L. Burası?
Ora baştan aşağı yüz on lira. Bura yüz yirmi lira, ora yüz otuz lira abla.
Ha, yüz on T L. Evet. Şöyle burası yüz yirmi T L. Şöyle. Burası yüz otuz T L. Son fiyat. Başka yok.
Maşallah kurulu zeytinlerimiz de on numara.
Bu ne kadar abisi ya?
yüz otuz T L. Bayağı yağlı ama ha.
Oo, hep yağlı, muttan geliyor.
Maşallah.
Mal levrek.
Evet, kıyas bibercilik.
Orijinal, orijinal, orijinal.
İhtiyacınız varsa gelirsiniz canlar.
Üç dört çeşit karıştırma yok. Tek kalem. Hepsi aynı boy. Başkası gibi böyle üç tane dört tane zeytin karıştırmıyorum.
Kampanya.
Hepsi aldın mı bir boy.
Gel abla gel zeytine bak.
Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah abla. Müşterileri gönder gelsin.
İş, İnşallah hadi Allah kolaylık versin.
Kalite yemek istiyorsalar buraya.
Evet, Orhan Zeytincilik.
Lira yaptık. Bak abi. Zeytine bak. Sadece yağ. Abla hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaçtan başlıyor şimdi?
yüz ondu yüz yaptık. yüz ondu yüz yaptık.
Burası yüz mü komple?
Evet, komple yüz. on iki leğen komple yüz.
Evet, şöyle yüz T L. Burası.
yüz ondu yüz yaptık. yüz ondu yüz yaptık.
Bu taraf
seksen lira, seksen lira, yüzlü seksen lira yaptık.
siyah
Siyah yüz yirmi yüz yaptık.
yüz T L. Burası
yüz yirmi, yüz yirmi Tarsus saloğa yüz yirmi.
Sarıoğlak yüz yirmi. Burası kardeş.
Ayvalık yüz lira, Ayvalık yüz lira.
Nereye kadar? Şöyle altı bidon yüz T L.
Altı leğen komple yüz lira.
Şöyle altı L.
beş kilo yaptım.
Burası hoş bulduk.
Ablam buyur, hoş geldin.
Burası ne kadar?
Sarı olan yüz yirmi lira.
üç lira mı?
Ayvalıklar var yüz lira.
üç lira yüz yirmi T L şöyle.
Mut sarı olan var. Gemlikler var karşıda.
Siyahlar ne kadar? Gemlik.
yüz liraya var, yüz on liraya var, yüz yirmi liraya var.
Burası ne kadar? Siyah.
Siyah da yüz yirmidir, yüz on sayıyor.
Hepsi mi? Üçü.
Üçü de. Güle güle ablam benim, afiyet olsun.
Bu taraf.
yüz lira, yüz on lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira boy boy gidiyor.
Tamam.
Sarı olan.
Şöyle.
Bugün, bugün hiç havamda değilim abla.
<laughs> Evet, şöyle üç lira yüz on T L. Şöyle. Burası şöyle yüz yirmi T L.
Çekici meşhur
Ee, bu TikTok oradan geliyor çebice.
Şöyle.
Oo, yani ne, ne zannediyorsun?
En son yüz otuz T L canlar. Başka yok. Bakın şöyle.
Genel müdürümüz arkada, zeytin genel müdürümüz.
yüz otuz T L. Burada yüz otuz T L. Evet, en son yüz otuz. Şöyle bir de çekiyorlar. Kırıyorlar. Bakın şöyle. Evet, şimdiki hanımlar vallahi çok şanslı. Adam parayı ödüyor. Vallahi bunlar evde gidip yatıyor. Eskiden analarımız oturup kırardı. Şimdikiler hazır alışmış vallahi. Şimdikiler bol bol hastaneden çıkmıyor o yüzden. Her gün hastanedeler.
Evet, hadi kolay gelsin. <laughs>
Hiç havamda değilim bu.
Hadi kolay gelsin.
En kaliteli zeytin gelmiş.
Tuz ne kadar tuz abi?
O kaya tuzu siyah zeytin için.
Tamam.
Kaya tuzu.
Kilosu elli T L. Kurumuşlar ne kadar abi zeytinleri?
Zeytinlerimiz yüz lira, yüz on lira, yüz yirmi lira.
Hayır, kurulmuşlar.
Kurulmuşlar üç yüz lirayla dört yüz arası.
üç yüz dört yüz arası. Evet, şöyle canlar. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardır. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atmayı unutmayın. Küçük de olsa yorum atın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.